Değerli arkadaşlarım, herkese hayırlı akşamlar. Umarım herkes iyidir. Bir akşam daha beraberiz. İnşallah kısmet olursa birkaç konuyla ilgili sizi bilgilendireceğim. Bir arkadaşlarımızdan birisi twist hakkında bir bilgi istemişti. Bununla ilgili bir video yapmaya karar verdim. Bununla ilgili size birkaç tane örnek yapacağım, basit çizimler yapacağım. Umarım faydalı olur ve twist komutunu da veya buna benzer değişik montorlarda yapmaya işine yarar. Arkadaşlar her zaman söylediğim gibi bakınız, Matrix anlayış programıdır. Matrix sizin dilinizi anlayacak bir programdır. Siz Matrix'e yanaşmanız, yaklaşmanız, siz Matrix'i anlamanız ve Matrix'i dilini bilmeniz sizin işiniz için çok daha rahat olacaktır. Maalesef Matrix'in dilini bilmeyen arkadaşlarımız uğraşıyorlar, sonra hüsranla uğruyorlar ve ondan sonra da Matrix'i suçlamaya başlıyorlar ki bu doğru bir yaklaşım değildir. Bunu tekrar ben öğrencilerim için söylüyorum. Ben bu filmleri tamamen takip edin, her birini yapın. Arkadaşlar öğrettiğim komutlarda bunların içinde hepsi saklıdır. Ve başka yerde öğrenip tam bilip veya bilmeyen arkadaşlarımızdan da ricam bunları birer birer kendilerine iş edinsinler, öğrensinler. Kaldığı noktada benimle beraber yardımcı olmaya çalışacağım ben arkadaşlarıma. Bir an önce başlayalım inşallah, çok fazla uzatmayalım. Bir an önce işimize başlayalım. Arkadaşlar Matrix'te bizim bir sürü komutumuz vardır. Onlardan örnekleyelim. Her zaman dedik curve, sonra surface, sonra solid'e döneriz biz. Curve'de geliyorum. Şurayı örnekleyelim. 5, 6 veya herhangi bir şekilde yapma şansımız vardır. Şimdi bunu looking down'a geliyorum. Kullanacağımız viewport çok önemlidir. Şu şekilde bunu bir yıldız haline çeviriyorum. Peki bunları Matrix her zaman söylüyorum. Sivri uçları sevmez. Bunun için geliyorum. Sivri uçlarını, yani bunu 5, tamam 5 yaptık. Sivri uçlarını bunu yumuşatmak için şurada flip corner vardır. Tıklıyoruz ve burada press enter. Ne kadar? 0.40 diyorum. Az oldu. Ctrl Z diyorum. 0.80 diyorum. Evet. Şu şekilde bizim bunu hazırladık. Arkadaşlar bunu geliyorum yüzeyden hemen solid'e çeviriyorum şu komutla. Both side de olabilir. Both side'ını kapatabiliriz. Bu da şu komutların hepsinin anlayışına yönetiyorum. Özellikle to bender çok önemlidir. Şu şekilde bunu buraya götürdük. Şimdi burada Arkadaşlar geliyorum twist programına, komutuna, transform'dan tıklıyorum bunu. Twist her zaman için anlayışı önemlidir. Nereden tutup nereden işlem yapacağınız, sanki bıçağı düşünün, bıçağını kestiğiniz zaman yani nasıl bir kesim yaparsınız. Şimdi buradan örneğin bir tur atalım. Bakalım. Bakınız bir tur fazla geldi. Bunu biz yarım turda yapabiliriz. Şu şekilde şuradan bağlıyoruz. Bakınız buradan bir yarım tur attık. Şöyle bir işlemimizi yaptık. Dikkat edin. Şöyle bir işlem yaptık. Peki. Bu birinci. Şimdi bunun rengini kırmızı yapıyorum ve saklıyorum. Bunun haricinde ben geliyorum. Aynı sistemde bu kez farklı bir işlem yapmaya çalışacağım. Bunu tıklıyorum. Bu kez bunun ölçüsünü 12 diyorum. Tekrar start diyorum. 0 enter. Ölçü değil, ölçüler her zaman için söylediğim gibi size aittir. Bunu tıklıyorum. Bakın şimdi buradan gelelim aynı corner'ı buna da uygulamaya çalışıyorum. 80 fazladır. Nokta 50 diyelim buna da. Şu şekilde. Burada bunun çizgileriyle başka türlü bir çizgilerin arasında bir farkımız vardır. Şurada bunun gelip de sim noktasına bakarsak sim noktası önemlidir. Sim noktasının verdiği ve diğer noktalardan da kırılganlığı olacağını tek bir noktadan vermiştir. Bunları dersler sırasında anlatıyorum. Sadece öğrencilerim hatırlasınlar diye sim noktasıyla işlemimizi yapıyoruz yani. O konu bizim için önemli. Bunun için geliyorum arkadaşlar. Bir komut daha kullanmak istiyorum. Interrupt'ımı alıyorum. Şuradan mid'den tutuyorum. Şu şekilde bunu da böyle sinapsımı açarak şunu da bu şekilde kullanıyorum. Bunu da arkadaşlar geliyorum şuradan Revolve'dan bunu şunu 0 enter, axis'imiz end'imiz de burası. Şu şekilde. Şunu da geliyorum arkadaşlar. Seçiyorum. Tekrar twist komutuma giriyorum. Bakınız tamamen şu anda twist'in bize verdiği olaya bakıyoruz. Bunu da bir yarım tur atıyorum.
Bakınız bunun da uygulamak istediğimiz şeyi uyguladı. Dikkatini de çekerim. Burada herhangi bir oynamalar yapma şansına sahibiz. Şimdi taş dizebiliriz veya ona benzer değişik değişik işlem yapma şansına sahibiz. Şu kırmızımız, bunu biraz daha küçültebiliriz. Çok büyük olmuştur. Şu yeşilimiz yapalım bunu da. Bunları saklıyorum. Şimdi bu kez geliyorum başka bir işlem yapmaya. Bunun için arkadaşlar bir sefir ayarlıyorum. Büyüklük her neyse. Buradan da geliyorum. Bakınız bu da şu anda tamamen sizlere komut anlatmayla, işlem anlayışıyla işlem yapıyorum. Dediğim gibi bir arkadaşımızın sorusuna cevap vermekteyiz. Buradan da bunun bir rengini ben başta mavi yapayım dursun ki çizgiler karışmasın. Alıyorum 0 enter. Şuradan örneğin diyelim. Pardon. Flat diyeceğiz. Bu şu anda düz oldu. Yani şu şekilde bunu tıklıyoruz. Şurada flat 0 enter. Buraya tıkladık. Kaç tane? Turn hakkında da bilgilerimiz var. Kaç tane istersek ben şu anda 2 tane yapıyorum ve tıklıyorum. Gördüğünüz üzere şöyle bir çizgim hazır. Pardon. Şunu yukarıya çekiyorum. Ben bunu yukarıya çekeyim. Looking down'a gidiyorum. Pull back ve project'le şunu buradan da yes buraya aktarıyorum arkadaşlar. Bakın bu da buradan aktardık aşağıya doğru. Şimdi bunu ben Ctrl Z diyorum. Şu şekilde çizgimi istersem twist'imi çoğaltırım, istersem de biraz büyütüyorum. Neden? Noktalardan dışarıya taşsın diye. Tekrar project yapıyorum. Hani ortayı karineyi bulmak içindir bu işlem. Şimdi buradan geliyorum bunu point'le buradan kesiyorum, aşağıya atıyorum. Şunu siliyorum. Şuna pipe'dan geliyorum arkadaşlar. Diametreyi kapatıyorum. 0,90 mikron fazla geldi. Tekrar geliyorum. 0,75 tıklıyorum, tıklıyorum. Şimdi bunların ucunu da istediğimiz şekilde ayarlama şansımız var. Buradan array polar'a geliyorum.
8 tane örneğin diye tıklıyorum. Bakınız bu da şu şekilde bir monitörümüz oldu. Şunu da çekiyorum bu tarafa ve rengini mavi yapıyorum tamamen. Şimdi bunu da saklıyorum. Bir tane tekrar geliyorum. Bu kez de farklı bir komutların anlayışını size göstermek için herhangi bir sefer tekrar tıklıyorum. Şuraya seferimi, yani güverseyi ortadan bir kesiyorum arkadaşlar. Şurada kesince derslerde anlatmışım, arkadaşlarım biliyorlar. Yani buna split yaptığım zaman bu halen anne çizgilerini hatırlayacaktır. O yüzden rebuild yaptığımız zaman bir takım sıkıntılarla karşı karşıya gelebiliriz. Şimdi burada bunu da rebuild yapıyorum. Rebuild yaparken şuradan menümüzden burayı da 12, 20'ye 12 diyelim hesabı. OK diyorum ve F10'una açıyorum. Evet, gördüğünüz üzere buradan da bunlar hazır. Şimdi geliyorum burayı şu yüzeyin üzerindeki çizgileri almaya. Almak için de şöyle bir komutumuz var. Tıklıyorum. Bunun rengini sarı yapıp saklasam çizgilerim hazır. Şunların hepsini komuttan çıkarak seçiyorum. Pipe diyorum. 90 mikron desem hepsine çok ağır gelecektir. Zaten 2 milim verdi zaten bu arada. 0,60 mikron diyorum burayı da. Diametre değil. Arkadaşlar. Burada 60 böyle büyüktür. Pardon. Şu şekilde bunu büyüteyim. Çizgilerimiz. Çünkü kendisi zaten küçüktür. 60 mikron ister istemez kalın gelecek, büyük gelecektir. Şurada şu an için makineye göndermeme namıyla ben 35 mikron diyorum. Sadece görüntüsünü görelim diye. Yoksa bu füzyon malı olur. Makineye gelecek bir ürün değil. Ha, füzyon nedir? Veya kalıp sistemleri nedir? Onlarla ilgili detaylı bilgiler biz zaten ders sıralarında alıyoruz. Şimdi burada bizim ürünümüz füzyon maldır. Yani reçine dediğimiz, DPL dediğimiz veya LCD dediğimiz makinelerden bu çıkacaktır. Makine hakkında da bilgilerimizi veriyoruz işlem sıralarında. Şimdi burada tekrar geliyorum arkadaşlar. Şuradan merkezden alıyoruz. Buraya da geliyorum tekrar. Bir tur atıyorum.
Bu işlemi de tamamlıyor. Bakınız arkadaşlar. Şu da bu şekilde. Hocam bunları bozdu. Bakınız ben şu anda şunları nasıl ayarlayacağımızı daha önceki filmlerde anlatmışım ama şu anda anlatmasından ziyade bunun da anlayışını ve yapımını sizden istiyorum. Nasıl bunların bozulmasına engel oluruz. Şimdi bunu da rengini gri yapıyorum arkadaşlar. Açıyorum bunların hepsini. Bakınız değişik değişik montorlar yaptık. Bunları büyük küçük kendiniz istediğiniz yerde yapabilirsiniz. Demek istediğim şu anda birkaç komutun anlayışını gördük. Ne yaptığını, ne ettiğini, bununla ilgili farklı montorlarda farklı işlemler yapma şansına sahipsiniz. Tekrar söylüyorum arkadaşlar. Matrix'i kullanan arkadaşlardan ricam budur. Bakınız Matrix'le anlayışlı hareket edin başta söylediğim gibi. Matrix çok işini bilen bir komut programdır. Kendini gittikçe gerçekten geliştirmektedir. Ve piyasada ve sektörde özellikle kuyum sektöründe diyeyim ben size, şu anda en iyi programlardan birisidir. Ve bu iyi programda kullanması, öğrenmesi size bağlıdır. Bunu öğrendikçe ekonomik olarak iş konusunda kendinizi bağımsız yaparsınız. Bağımsız yaptığınız gibi yurt dışında dolar bazında para kazanma şansınız vardır. Ve bunlardan ziyade gerçekten bu ürünlerinizi dışarıda gördüğünüz zaman, hani bir takım ürünleri yapıyorsunuz, dışarıda kullanıcının da vitrinde gördüğünüz zaman hakikaten böyle kendinizle de yani motive oluyorsunuz, rahat oluyorsunuz ve gerçekten lezzetli bir programdır. Umarım bu yolda ilerleyen arkadaşlar için benim de bir faydam olmuştur. Soracağınız sorular varsa ben memnuniyetle hizmetinizdeyim. Yardım etmeyi gönülle istiyorum. Soracağınız, edeceğiniz soruların hepsine de cevap vermeye dediğim gibi hazırım. Umarım inşallah bu komutumuz da faydalı olmuştur. Bu dersimizde arkadaşlarımıza faydalı olmuştur. Like etmeyi, üye olmayı ve arkadaşlara, diğer bildiğiniz arkadaşlara da sunmayı unutmayın. Like'larım az olduğu için işin gerçeği birazcık da kameraya, filme çok gönlüm olmuyor. Bunu da söylemiş olayım. Şunlardan beklendim en az bir 100 tane like almaktır. Yani bunlar beni iş için yani arkadaşlar seyrediyorsun, bakıyorsun, bir like'la tıklarsınız. Ben de daha farklı bir programda, daha farklı montorlarla, daha da özel işlerle karşınıza çıkacağım. Bunlar tamamen size bağlıdır. Size yolu beraber hareket ediyoruz. Sizden destek, ben de inşallah elimden gelen komutu anlatmaya çalışacağım. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Hayırlı akşamlar. Başka filmlerde, kliplerde görüşmek üzere. Allah'a emanet olun.